Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. 3 siyasi konuyu ele alacağız bugün sizinle. Merak edilen konular, yorum getirmeye çalışacağım. Hem konuyu anlatıp hem de yorum getirmeye çalışacağım. Birincisi bu anayasa değişikliği, hani başörtüsü konusunda anayasa değişikliği meselesi var. Erdoğan bunu giderek başörtüsü meselesinden çıkarıp LGBTİ tercihi olan insanlarla adeta bir savaşa dönüştürmeye çalışıyor. Neden olduğunu şimdi göreceğiz. Ayrıntılarını vereceğim. İkinci konu, HDP'nin sürpriz bir çıkışı oldu. Aslında Mithat Sancar eş başkan bunu daha önce bir televizyon programında Fatih Altaylı'ya söylemişti. Fakat bugün iş resmileşiyor. Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuruları olacak. Bunun ne gibi sonuçlara yol açacağını, tutup tutmayacağını sizlerle ele alacağız. Ve üçüncüsü çok merak edilen bir konu. Ali Babacan, hani o da Ekrem İmamoğlu gibi ceketini çıkardı. Dün Ankara'da kongre vardı. Ceketini çıkardı ve tekrarladı. Yani eğer altılı masa benim üzerimde anlaşırsa ben çok iyi yönetirim, rahatça da seçilirim diye. Başka açıdan da Babacan'ın şeyi tartışılıyor, sözleri tartışılıyor. Özellikle bu hani bütün dünyada artık tanınan şeyin Bayraktar markasıyla TB2, İHA'lar, SİHA'lar, bunlar konusunda neden sadece bu şirket kayırılıyor diye söylediği şeyler çok tepkiye yol açtı sosyal medyada. Biraz da bunun Babacan'ın amacı ne sorusuna yanıt arayacağız. Gelelim Erdoğan'ın LGBTİ ile savaşa. Erdoğan'ın eşcinselliği ile savaşı diyelim. Diğer tercihi olan izleyicilerimiz lütfen alınmasın, bir şekilde bunu kolay ifade etmenin yoluna bakmamız lazım. Şimdi efendim bu iş nereden çıktı? Bu iş Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun çıkıp işte bu başörtüsü meselesini Erdoğan kullanmasın seçim şeyinde, gelin biz bunu gündemimizden çıkaralım. Efendime söyleyeyim bir yasa teklifi vermesiyle başladı. Aslında bu altılı masa içinde de çok hoş karşılanmadı. Yani bir Temel Karamollaoğlu destek verdi. Davutoğlu da biraz destek verdi. Fakat hani diğerleri dediler ki ya biz bunu aramızda konuşmadık ve bu hani kabuk tutmuş bir yaraydı. Biz bunu niye kaşıyoruz? Cumhuriyet Halk Partisi içinden de tepkiler olduğunu sizle daha önce paylaştım. Özellikle işte laik, cumhuriyetçi kesim ya nereden çıktı bu iş yine, bu iş bize mi düştü filan dedi. Erdoğan da bunu aldı, kendi deyimiyle gollük bir pas olarak değerlendirmek üzere anayasa değişikliğine çevirdi. Şimdi anayasa değişikliği tabii yasa değişikliği kadar kolay bir şey değil. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bunu geçirmek için 400 oya ihtiyacınız var. Referanduma götürmek için 360 oya ihtiyacınız var. İkisi de Adalet Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi yekünunda yok. Böyle bir şey yok. Şimdi Perşembe günü, evet Perşembe günü ayın 19'unda Anayasa Komisyonu'na Adalet Kalkınma Partisi'nin teklifi verilecek ve ondan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde süreç başlayacak. Fakat 5 Ocak toplantısında altılı masa dedi ki ya biz mecliste yani bunu kendi teklifimizi getireceğiz. Çünkü bazı maddelerine itirazımız var. İtirazlarının olduğu maddeler birkaç şeyde siyasi kulisteki bilgilere göre onu sizlerle paylaşıyorum. Birkaç maddede toplanabilir. Bunu bir dini sebebe dayandırmak istemiyorlar. İsteyen istediği gibi giyinsin. Dini inançları nedeniyle eklemek istemiyorlar. Bu anayasanın ikinci maddesindeki laiklik ilkesine aykırı diyorlar. Bence de bir mantığı var bu şeyin. Sonra diyorlar ki bu ailenin birliği işte esas eşcinsellik, LGBTİ falan o alana giren bir şey. Neyi getirmek istiyor Adalet Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi? Aile bir erkek ve bir kadından oluşur. Bunu getirmek istiyor. Yani bir kadın işte iki erkek ya da iki kadından oluşamaz. Amaçlanan bu. Yani Batı'da çoğu ülkede yasallaşan bir durum. Çoğu tepkilere de yol açan bir durum. Onu da söylememiz lazım. Muhalefet de diyor ki yani Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti ya iyi arkadaş da tamam mesela anne kız yaşıyor. Bu bir aile saymayacak mıyız bunu? Baba yok. Ya da tersi. Yani aile fertlerinin illa evlilik dışı yani evlilik bağıyla mı bağlanması lazım aile sayılması için? Yani bu son derece ayrımcı bir bakış diyorlar. Bunlarla gelecekler itirazlara. HDP ben katılmayacağım bu oylamaya dedi. Ben bu oylamayı Türkiye'nin gündeminde saymıyorum, buraya gelmeyeceğim dedi. Muhtemelen Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti de katılmayabilir. Yani kendi tekliflerini vermek suretiyle katılmayabilirler. Şimdi Erdoğan bugün bir konuşma yaptı. Ne de bir konuşma yaptı? Bir tören düzenlendi. Şule Yüksel Şenler'in ki Şule Yüksel Şenler Vakfı'nın hizmet binası açılımında Şule Yüksel Şenler yani Türkiye'de bugün kullanılan türban denilen başörtüsü şeklini ilk yaygınlaştıran ve o işte hani 70'lerde falan böyle şeyler hiç yokken şeydi çok yeni şeylerdi o zaman. Yani o tür bir başörtüsü ki bugün yani aslında milyonlarca kadının örnek aldığı şey. Orada bir konuşma yaptı. Oradaki konuşmasında bakın şurada aynen okuyacağım. Önce diyor ki yani Kılıçdaroğlu ile Akşener'e sitem ediyor. Bizim arkadaşlarımız gittiler diyor beyefendiyle hanımefendi diyor kabul etmediler diyor görüşmeyi. Ya baştan zaten söylediler bunu böyle olacağını. Hani HDP de kabul etmedi. CHP ile İYİ Parti'de artık görüşecek bir şeyimiz yok. Kendi teklifimizle geleceğiz dediler. Fakat oradan hemen şeye geliyor. Bakın.
Teklifimizle kadınlarımızın haklarını güçlendirme yanı sıra, böyle bir şey yok. Kadınlarımızın haklarını güçlendirme yanında aile kurumunu küresel odakların desteğiyle palazlanan ve giderek pervasızlaşan sapkın akımların saldırılarından da korumayı amaçlıyoruz. Yani zannedersiniz bu topraklarda asırlar boyunca hiç böyle bir şey olmamış. Tamam mı? Yani böyle bir durum yok, eşcinsellik yok, herhangi bir şey yok. Sadece şimdi AK Parti iktidarı döneminde küresel odaklar böyle bir saldırıya başlamış. Zannedersiniz böyle bir şey oluyor. Yani tarihimizle ilgisi olmayan bir durum savunuluyor. Devam ediyor Erdoğan. Özgürlük kılıfı altında aile müessesesinin yok edilmesine asla rıza göstermeyeceğiz. İnsan fıtratına aykırı sapkınlık virüsünün millet varlığımızı daha fazla zehirlemesinin önüne set çekmek istiyoruz. Anayasa teklifine akıl ve izan sahibi hiç kimsenin, hiçbir milletvekilimizin hayır demeyeceğine inanıyorum. 400'ün fevkinde fazlasında bir oyla Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilerek kadınlarımızın beklentilerine cevap vermesidir. Çok güzel. Yoksa diyor hemen diyor referanduma gideceğiz diyor. Ben işin oraya geleceğini hiç zannetmiyorum. Yani şimdi tam seçim dönemine girilmişken Erdoğan'ın bir de referandum çıkarabileceğine hiç ihtimal vermiyorum ama daha çok şuna ihtimal veriyorum. Adalet Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti'nin tekliflerini de bir şekilde alacak. O metni, ayrımcı metni değiştirecek, o şekilde meclisten geçecek. Yani iktidarın istediği gibi olmayacak. Yine muhalefetin bastırdığı şekilde olacak. EYT'de gördüğümüz gibi, asgari ücrette gördüğümüz gibi, başka alanlarda da gördüğümüz gibi. Bu böyle. Gelelim HDP'nin sürpriz çıkışı dediğimiz şeye. Şimdi orada şöyle bir şeye geliyoruz. Mithat Sancar geçenlerde Fatih Altaylı Habertürk'te demişti ki, yani ilk defa burada açıklıyorum demişti. Madem Anayasa Mahkemesi'nde bizim kapatma davamız var, bizi kapatmaya çalışıyorlar. O zaman talebimiz Anayasa Mahkemesi bunu öne alsın dedi. Özür dilerim, çok özür dilerim. Seçimden sonraya alsın dedi. Seçimde ne olacağı görülsün. Seçime girme hakkımız elimizden alınmasın hiç değilse diye. Yani tezleri bu. Şimdi bunu Mithat Sancar diyor ki biz Anayasa Mahkemesi'ne başvuracağız. Böyle bir başvuru yapacağız. Yani seçimin ne zaman yapılacağı da daha zaten belli değil. Yani bunun sonrasına alalım diye böyle bir şey var. Böyle bir talep var. Bunu neden yapıyor Halkların Demokratik Partisi? Çünkü arkadaşlar Anayasa Mahkemesi zaten siyasi bir mahkemedir. Adı üstünde siyasi bir çoklukla belirlenmiş, anayasaya uygun olup olmadığını araştırıyor her şeyin. Ama üstüne üstlük bu zaten siyasi bir dava. Bakın bu dava nasıl açıldı? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı tarafından Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir komisyon oluşturup oraya başvurmasıyla, bir ihbarda bulunmasıyla açıldı. Ve tabii daha önce bunu sizlerle tartıştık.
Gerçekten Adalet Kalkınma Partisi'nin kendini inkarı anlamına gelen bir durum da bu. Çünkü siyasi parti kapatmalardan, siyasi yasaklamalardan çok çekmiş bir siyasi İslamcı akımın devamcısı olarak Adalet Kalkınma Partisi iktidarda ve şimdi kendisi parti kapatmaya çalışıyor gibi bir görüntü var. Yani HDP de diyor ki arkadaş nasıl olsa şey olacak, seçimi kazanırsanız zaten kapatacaksınız bizi belli. Ama seçimi kazanıp kazanmayacağınız belli değil. Bu da bir siyasi mahkeme. Şimdi dolayısıyla böyle bir şey var. Böyle bir durum var karşımızda. HDP'nin çıkışını bu şekilde yorumlamak lazım. Bu arada bir küçük size parantez açmak istiyorum. Hani HDP bir yandan da kendi adayını belirlemeye çalışıyor. Sancar da bugün söyledi. Daha önce Pervin Buldan eş başkan kendi adayımızı çıkarabiliriz demişti. Bizim belirleme çalışmalarımız devam ediyor diyor. Hala bir kapı açma şeyi var. Özellikle altılı masaya. Özellikle altılı masaya ama Cumhur İttifakı'na da kapıları kapatmaması HDP'nin öncülüğünü yaptığı Emek ve Özgürlük İttifakı'nda bir takım iç hareketlere de yol açıyor. Örnek, dün ilk mitinglerini yaptı Emek ve Özgürlük İttifakı üyeleri İstanbul'da, Kartal'da. Orada mesela HDP ve diğer işte EMEP olsun, diğer sol hareketler olsun, onlar kendi sözcülerini kürsüye çıkarıp konuşturdular. Türkiye İşçi Partisi yapmadı. Çünkü Türkiye İşçi Partisi diyor ki öteden beri ya bizim için Erdoğan'ın gitmesi önemli. Hani o yüzden biz pazarlık yapmak istemiyoruz. Yani Erdoğan'ın gitmesini sağlayacak adaya oy vereceğiz. Türkiye İşçi Partisi'nin tezi bu. Belki de bu yüzden çıkıp şey yapmadılar. Yani konuşma yapmadılar. Bu enteresan bir şey. Tabii altılı masada bir bir muhatapları var mı? Var. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi, yani Kemal Kılıçdaroğlu konuşuyor eş başkanlarla. Diğerleri de hani bir teması yadsımıyorlar ama Ali Babacan Deva Partisi son zamanlarda bu konuda öne çıktı. Hatta hatırlayacaksınız bu işte anayasada Türklük var mı yok mu bu tartışma başlamıştı. Şimdi Babacan birkaç defadır diyor ki yani ben aday olursam eğer altılı masa uygun görürse rahat kazanırım ve diyor efendime söyleyeyim işte çok da iyi yönetirim diyor ülkeyi. Ayrı bir şey tabii ki yani rahmetli Süleyman Demirel'in deyişiyle yoğurdum ekşi diyen olmaz. Değil mi? Yani onun böyle çok güzel deyimleri vardı. Yoğurdum ekşi diyen olmaz diye. Öyle diyecek tabii. Tabii Babacan'ın diyelim aday olması halinde şimdi ya Erdoğan'ın karşısında hani var ya öyle konuşanlar, tuzluk olsa ona oy veririz, bilmem şu olsa ona oy veririz. Aynı şekilde düşünecekler mi bilmiyorum. Yani onu bilmiyorum. Bugünden kestirmek zor. Ama Babacan ne yapmaya çalışıyor? Buna bakmak lazım. Özellikle mesela Kürtçenin ana dilde eğitim meselesine de değindi. Sonra şeyde mesela bu sabah Fox TV'de İlker Karagöz'ün Çalar Saat programında orada şeyi de söyledi. Mesela Davos'a gideceğim dedi. Davos Dünya Ekonomik Forumu toplantıları bu akşam başlıyor. Ondan sonra 18'in sonunda bitiyor. 18 Ocağın sonunda işte 2 gün. Türkiye'den çağrılan tek siyasetçi olmuş Ali Babacan Dünya Ekonomik Forumu'na. Ben orada Türkiye'nin önemini anlatacağım diyor. Yani Türkiye'ye hiçbir şey olmaz. İşte biz de iktidara geleceğiz. İşte şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Türkiye'nin önemini anlatacağım diyor. Yani Erdoğan başta diye Türkiye'yi hiç kimse silemez, görmezden gelemez demeye getiriyor. Ama burada şimdi aday olur olmaz bu ayrı meseledir. Dedi, bütün liderler zaten Akşener dışında bütün liderler diyor ki altılı masa belirlesin. Akşener diyor ki ben aday değilim arkadaş. Ben başbakan olacağım diyor. Tamam, o ayrı bir şey. Onu zaten geçmişte de konuştuk bu konuyu, ileride de konuşuruz daha. Ama Babacan neye oynuyor bence biliyor musunuz? Halkların Demokratik Partisi değil sadece Kürt oylar. Yani Kürt oylar deyince gerçekten bayağı bir yelpaze var. Bir araştırma şirketi Spektrum adı altından bu Doğu ve Güneydoğu'da ki seçmen davranışlarını da ölçen bir şirket. Onun bir saptaması var. Diyor ki AK Parti ile Kürt seçmen arasındaki bağlar geri çevrilemeyecek kadar zayıfladı. Şimdi bu önemli. Yani öyle bir Kürt seçmen var ki buradan çıkaracağımız sonuç artık Adalet Kalkınma Partisi'ne oy vermek istemiyor ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne de oy vermek istemiyor geleneksel nedenlerle. Yani daha muhafazakar bir Kürt oyu, Kürt seçmeni özür dilerim, var. Şimdi Ali Babacan oraya zannediyorum oynuyor. Yani bu çıkışlarının asıl amacı oraya yönelik. Hatta bunu şeye uzatmak bile mümkün. Yani biraz zorlamayla şimdi söylüyorum ama hani yayının başında dedim ya Ali Babacan'ın bu işte insansız hava araçları, silahsız insansız hava araçları ve özellikle burada Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın damadı olması hasebiyle aslında Selçuk Bayraktar, Haluk Bayraktar kardeşler, babaları Özdemir Bayraktar'dır, o da rahmetli oldu. Yani onlarla beraber bu işe tabii Adalet Kalkınma Partisi iktidarından da önce başlamış insanlar ama Sonuçta şu anda damat. Damat olduğu için de siyasi dikkatler daha çok orada. Diyor ki tamam çok güzel yapıyorlar da diyor sadece o mu yapıyor diyor. Başkaları da diyor, burada diyor bir siyasi kayırma var diyor. Devlet kaynakları var diyor. Haluk Bayraktar hemen açıklama yaptı. Ne devlet kaynağı işte biz devletten bir kuruş almıyoruz filan diye. Onlar karşısında işte Deva'dan yine başka karşı çıkışlar oldu filan, böyle bir tartışma da başladı. O tartışma devam ediyor. O tartışma bir süre devam edeceği de benziyor. Yani bu ayrı. Ama Ali Babacan'ın sanki bütün çıkışları Adalet Kalkınma Partisi'nden kaçan ya da kaçma eğiliminde olan ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne de oy vermek istemeyen ya da İYİ Parti'ye de oy vermek istemeyen Kürt seçmeni çekmeye yönelik. Aday olsun olmasın. Bu konuda gelişmeleri izlerken lütfen bunu da bir aklınızın bir köşesinde tutun derim. Ama bu hafta dediğimiz gibi siyaseten önemli bir hafta. Mevlüt Çavuşoğlu, Dışişleri Bakanı, Amerika Birleşik Devletleri'nde yarın ayın 17'sinde, belki Türkiye saatinde çok saat farkı var, 18'ine bizim takvimle kayabilir. Amerikan Dışişleri Bakanı ile bu F-16'lar meselesi dahil, işte İsveç PKK meselesi dahil ve Suriye dahil, en önemlisi belki konuları görüşecek. Bu önemli bir görüşme olacak. Onu da izlemeye, sizlerle tartışmaya devam edeceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla. Hoşçakalın.